İkinci Mahmut da hiç adam olmayan birisi. Tamamıyla birbirine rakip olan güçler arasında oynuyor. Bir gün ona oynuyor, bir gün buna oynuyor. En sonunda hepsi kırıldığında tek başına o kalıyor. Ha, zaafı neydi? Bir kadro kuramadı. Batı hayranı adamlarla devlet Tanzimat dönemine girdi ve zarar ziyan oldu. Hani o kadar şey, zemini hazırlamışsın, açmışsın. Tayyip Erdoğan da gene burada tıpkı ona benziyor. Yani elindeki partisi, adamları, işte yakınları, gerçekten adamı olması gereken insanlara bakıyorsunuz. Bir dünya görüşüne sahip değiller. İşte evrensel değerler, demokrasi falan filan gibi garip garip şeylerle meşguller. İkinci Mahmut'la Tayyip Erdoğan arasındaki benzerliği konuşacağız. Onları bir mukayese edeceğiz. Benzerlik deyince insanlar genelde Tayyip Erdoğan'la ikinci. Abdülhamit Han arasında bir benzerlik kuruyor. Hani işte iç dış düşmanlar vesaire, hep aynı taktikler, şu bu. Ama e, o başka, öyle bir benzerlik söz konusu. Mümkün, o da doğru da. İkinci Mahmut'la siyaset ve hareket tarzı olarak Tayyip Erdoğan'ın büyük benzerliği var. Şimdi e, lafa girelim ve başlayalım. İkinci Mahmut ne yaptı? E, Tayyip Erdoğan ne yaptı? Aralarındaki benzerlik neymiş? Oradan e, herkes görebilir rahatlıkla. İkinci Mahmut e, bir şehzade olarak üçüncü Selim'in ölümünden sonra ölümden dönmüş bir şehzade olarak adeta hani nasıl diyeyim, direkten dönmüş bir insan birden sultan olmuş. Normalde bir cariyenin onu öldürmeye gelen Yeniçerilerin yüzüne e, mangal külü gibi bir kül serpmesi sayesinde canını kurtarıyor, kaçabiliyor. Alemdar Mustafa Paşa sahip çıkıyor falan filan. Neyse, sultan oluyor. Ve o zaman e, Yeniçeri'ye karşı ayanların desteği sayesinde meşhur işte Alemdar Mustafa Paşa e, taşrada bir ayandı Balkanlarda. Ve bunların kendilerine ait hani feodal bir derebeyi gibi silahlı güçleri vardı. Ve Yeniçerilerin de onlara tam bir rekabet edecek durumu söz konusu değildi o, o dönemlerde. Ayanların desteği sayesinde Yeniçeri mecburen razı oldu. İkinci Mahmut sultan oldu. Peki sultan olunca başına ne geldi ikinci Mahmut'un? Ayanlar senedi ittifak diye bir şey imzalattırdılar. Orada işte siyaseten katil ve e, müsaade olmayacak. Hani biz yerimizde sağlam kalacağız. Sen bize fazla karışmayacaksın gibi o anlamlara gelebilecek bir belge bu. Hani neredeyse Magna Carta'ya benziyor.
Hani Osmanlı tarihinde olmuş bir şey değil. Osmanlı Sultanı neredeyse iktidarı bölüşüyormuş gibi hani o kapıya çıkacak bir durum söz konusu oldu. O belge şu an yok. Bunu ikinci Mahmut yok etti daha sonra. Çünkü e, muhataplarını yok etti. Şimdi oraya geliyoruz. Ayanlarla bu duruma düştükten sonra tuttu e, ikinci Mahmut Yeniçerilere, işte sizin yüzünüzden bunlar oldu. Yaptığınızı beğendiniz mi? Falan diyerek iyi kötü Yeniçerilerden bir destek alıp peyderpey yıllar içerisinde ayanları ortadan kaldırdı. Ve gün geldi ki ayan diye bir şey kalmadı ortada. Halbuki bunlar neredeyse bir yüz yıl falan bir geçmişleri var Balkanlarda. E ondan sonra ne oldu? Şimdi Yeniçeriyle baş başa değil mi? Sıra geldi Yeniçerilere. Bakın, Yeniçerilere karşı bir ittifak kuruyor, ayanlar sayesinde hayatta kalıyor. Sonra ayanları devre dışı bırakmak için Yeniçerilere bir ittifak kuruyor. Ayanları devre dışı bırakıyor. Sonra sıra geliyor Yeniçerilerin kendisine. Şimdi onların işini bitirecek. O zaman ne yaptı? İşte ulemaydı, esnaftı vesaire falan halkı yanına alıyor ve Yeniçeri içinden bazı insanlar da yanına, yanına çekmiş olarak hazırlığını yapıyor ve nihayet tamam artık bitiririm bunlar dediği zaman ben yeni bir ordu kuracağım, işte şöyle şöyle şeyler yapacağım, Yeniçeri'yi kaldıracağım gibi bir balon uçurup bunların ayaklanmasını istiyor. Ona bir zemin hazırlıyor, kışkırtıyor. Yeniçeriler de buna karşı çıkarak kazan kaldırıyor. Ama hiçbir şekilde sultandan bir saldırı beklemedikleri için kışlalarında ve hemen sancak şerif çıkartıp bunlar işte devlete asi oldu vurun deyip birdenbire sultan tepelerine çöküyor ve dümdüz ediyor. Ne oldu? Yeniçeri ortadan kalktı. Yani aşağı yukarı hani bin beş yüzlerde bile vardırabiliriz. Yeniçeri ta o devirlerden itibaren yavaş yavaş bela olmaya başlamış. Özellikle bin altı yüzler, bin yedi yüzler ve nihayet üçüncü Selim'i şehit ettiler. Daha geride Genç Osman hadisesi var. İkinci Osman'ın şehadeti. Böyle bir tehlikeli grubu bir anda yok etti. Bunu nasıl başardı? Bakın. Tahta çıkabilmek için Yeniçerilerin elinden kurtulmak maksadıyla ayanlardan yardım gördü. Sonra ayanları iktidara ortak olmaya kalktıkları için Yeniçeri'ye yaslanarak temizledi. Sonra Yeniçeri'nin iyi kötü ittifak ettiği ulemayı vesaireyi, diğer kesimleri tecrit edip kendi yanına çekip Yeniçeri'yi harcadı. Tabi burada bir de Nakşibendiler var. Özellikle Halidilerin ve geçmişteki Müceddidilerin desteği var. Kaldı ki Müceddidi dediğimiz Nakşibendiler, Nizam-ı Cedid ismi de onlardan gelmektedir. Nizam-ı Cedid ordusunun kuruluşunda Nakşibendiler vardı ve yıkılınca bayağı bir Nakşibendi ileri geleni idam edildi Yeniçeriler tarafından. Şehit edilmiştir onlar.
Onların da desteği var. Hep beraber Yeniçeri'yi yok ettiler. Ne oldu? bin sekiz yüz yediden bin sekiz yüz yirmi altı gibi aşağı yukarı yirmi yıllık bir zaman içinde oluyor bunlar. Ha sonra ne oldu? Nakşibendileri de sürgüne gönderdi ikinci Mahmut. Vakıflara el koydu. Yani ittifak ettiği Nakşibendi ulema falan onları da bir çiğnemiş oldu. Ve ne yaptı? Saltanatta bir kişi olmalıdır. Sultan bir kişidir deyip kendi saltanatını kurdu. İşi bitirdi. Ha sonra kafasında bir dünya görüşü, bir ideolojik bir manzume çapında bir şey olmadığı için yurt dışına eğitime gönderdiği adamların Batı hayranlığına mahkum oldu. Batı hayranı bir bürokrat sınıfı oldu. İkinci Mahmut dirayetli olduğu için onlar İkinci Mahmut ne yapıyorsa onu dinliyorlardı. Ama o ölünce onun yerine zayıf Abdülmecit geldi. Bürokratlar yeni Yeniçeri oldular. Olay bu. Daha uzatmayacağım. Tayyip Erdoğan'a gelince ne yaptı iktidara gelirken? FETÖ vardı. FETÖ ve Kemalistler devleti bölüşmüşler. İkisinin arasında bir rekabet var doksanlı yıllar boyunca. Yoğun yaşanmış. Karşılıklı NATO'cu olan olmayan karşılıklı cinayetler. Arkasında Amerikan'ın olduğu vesaire. Bir sürü işler döndü. Tabii bunu işte yok Ergenekon şunu yaptı, yok bilmem Özal Kürt meselesini çözecekti, Eşref Bitlis çözecekti, işte onu e, Ergenekon öldürdü, yok sonra FETÖ öldürdü falan diye garip garip laflar ediliyor da öyle değil. Her neyse, bütün bu ortam içerisinde Tayyip Erdoğan bir şekilde FETÖ'yle anlaşmak zorunda kaldı. Yani bunlara razı falan olmadı. Adam işte beni aldattılar diyor. Ne desin? Yani ben bunları kullandım, bunlara mecburen katlandım, İşleri bitince de tekmeyi vurdum diyemez ki. FETÖ'yle beraber iyi kötü bir iktidar sağlamış oldu. Kendine ait de bir güç elde etmeye çalıştı. E, geldi Kemalistlerle Amerika'nın, yani FETÖ ve dolayısıyla Amerika'nın desteğiyle, siyasi desteğiyle Kemalistlerle bir çatışmaya girdi ve Kemalistleri tepeledi. Burunları sürtüldü ve Kemalist generaller şunu gördü. Amerika bizi ne biçim sattı? Biz o kadar Batı hayranıydık. O kadar onlara hizmet ettik. Adamlar bizi böyle harcadı. Bunu gördüler. En büyük kar bu oldu bir defa. Her neyse. E, FETÖ ne güzel Kemalistleri harcadık. Artık devlet bizim dediği sırada iyi kötü Kemalistlerden kurduğu ittifakla Tayyip Erdoğan tuttu bu defa. FETÖ'yü ezdi. Ha, dolayısıyla ne oluyor? Amerika'dan destek görerek Kemalistlere ve onların kurduğu askeri vesayete karşı bir hareket yapıyor ve askeri vesayeti bayağı kırıyor ya. Değil mi? Sonra ne oluyor? Amerika'nın kurmaya çalıştığı vesayeti kırıyor. Bunların hepsi ittifaklarla. Bakın Tayyip'in bir tane adamı yok.
Ha? Hiçbir yerde adamı yoktu. Adamsız olarak yaptı bunları. Bir lider olarak kilit taşı bulunduğu yerde evet bu devleti yöneten adam. Herkesin nazarında meşru ve herkesin beraber çalışması gereken adam. O oturduğu o koltukta onu da yönetti, bunu da yönetti. Aslında herkesi kendi adamı gibi kullandı. Bakıyorsunuz arada büyük benzerlik var şimdi, değil mi? Bu tablo ortaya çıkıyor. Yani e, ikinci Mahmut da hiç adam olmayan birisi. Tamamıyla birbirine rakip olan güçler arasında oynuyor. Bir gün ona oynuyor, bir gün buna oynuyor. En sonunda hepsi kırıldığında tek başına o kalıyor. Ha zaafı neydi? Bir kadro kuramadı. Batı hayranı adamlarla devlet Tanzimat dönemine girdi ve zarar ziyan oldu. Hani o kadar işte zemini hazırlamışsın, açmışsın, müsait hale gelmişsin, getirmişsin. Hani devleti durduran, takoz gibi duran o Yeniçeri'yi ortadan kaldırmışsın ne güzel. Ayrıca iktidar ortağı gibi duran ayanları da ortadan kaldırmışsın. Artık bir bina inşa edebilirsin ama inşa edecek kimse yok. Onun gibi işte Tayyip Erdoğan da gene burada tıpkı ona benziyor. Yani elindeki partisi, adamları, işte yakınları, gerçekten adamı olması gereken insanlara bakıyorsunuz. Bir dünya görüşüne sahip değiller. İşte evrensel değerler, demokrasi falan filan gibi garip garip şeylerle meşguller. Hatta gidiyorlar Mısır'a. Laiklik ve demokrasi iyidir. Kardeşim, hümanizm vesaire bunların böyle e, salkım saçak görünüşleri altında demokrasiymiş, laiklikmiş, sekülerizmmiş vesaire vesaire bu materyalist, modernist görüşlerin hepsi bütün dünyada patladı. Zaten işgal ettikleri yerlere sahte bir görüntü olarak kendilerine hani paravan olarak kullandıkları şeylerdi. Herkes bunu anladı. Üstelik kendi ülkelerinde de bu mutsuzluğa sebep oldu. Ama sen çökmüş düşünceler üzerinden bir şey yapmaya çalışıyorsun. O zaman tanzimatçı bürokrattan ne farkın var? Hiçbir farkın yok. Sen de mesela açılmış zeminden diyelim burada Kemalist askeri vesayet kırılmış, işte FETÖ'nün paralel devlet yapısı yıkılmış. E, ama mental olarak onlardan farklı olmayan yeni bir yapıya dönüşebilirsin. Ve bu neye sebep olur? Eskisinden daha büyük yıkıma sebep olur. İşte son olarak da en önemli benzerlik bu. Bizim de en çok dikkat etmemiz, üstünde durmamız ve bizi de istikbal açısından kaygılandırması gereken nokta budur.